Bir top, iki top, üç top, dört tane topu var bunun.
Hazır ver abi.
İşte hazır. Heh.
T22.
62 61 benim de.
İyi iyi. Haziran'da yanacak bunlar. Da geldi Haziran zaten.
Dört tane topum var, smoke'um var, radarım var.
Temmuz'da yanar o zaman.
Yo, denizaltı bombam da var. Oha. Sağa sola
Sonar var mı sonar?
sonarım var. Ama öne atamıyorum işte. Sağa ve sola atabiliyorum.
Torpidodan bahsetmiyorum ya. Sonar.
Sonarım var ya. 3 tane sonarım var. 3 tane hızlanmam var. 3 tane smoke'um var. 4 tane topum var.
Bak H'den baksana bunun smoke kaç saniyeymiş.
Nerede yazıyor smoke?
H'ye şey kontrole basılıp smoke'un üstüne gelirsen söyler. Kontrole basılı tut.
57 saniye.
Oha çokmuş. Aa denizaltı da var. İki tane hem de ikişer tane. Benim zırhlı yakıncı bak.
Ben nasıl tespit edildim ya?
Ona göre oyna. Uçak. Omaha. Ben ya o ilk atış sana yapalım hocam. İlk atış sana gelsin. Güzel yanmadı.
Bu ne lan? 50 saniyede bir top yüklüyor bu manyak.
Bunlar hemen nasıl yaktı gemiyi ya?
Kruvazör çıkıyor bak önden.
Gördüm.
Arkanız. Biraz daha yaklaşsalar var ya, nasıl yakacağım onu.
Of. Bana iyi vurdu.
Oo, batırdım. Tek attım lan. İki tane köşk vurdum.
Kime dedi?
O aradan geçen şeye, kruvazöre.
Aynen. Kruvazör öldü şu an.
Oho, 25 25,5 attım iki tane. Arkamıza geçmiş. Efsane bir vuruştu. Adamın aklını aldım lan. Arkamızda muhrip var.
Aynen.
<clears throat> Motorunu kırdım. Oo, beni batırdı. Ben gittim abi. Batmadım ama pek de bir şeyim kalmadı yani.
Smoke'taki muhrip battı değil mi dedi?
Batmadı.
Orada bir tane gemi var orada batık.
Battıysa da ben göremiyorum. Deniz altına vuruyor. Biraz yakın oyna Ahmet. En geride oynayan sensin ve muhripsin. Batmamış herhalde o.
Kim ya?
Torpido gönderiyor, görmüyor musun arkada?
Yok şey o ya.
Denizaltı.
Denizaltı patlattım onu. Şu alsaydı alabilseydik. Heh aldık.
Şunun canı çok az kaldı ya.
B'ye sumak açacağım. Zırhlıya yanaşıyorum şuradaki Revan.
Öldü, oraya gitme boşuna.
Aynen 2K'sı kalmış. Kim lan bu manyak arkamdan sıkıyor? O nasıl bir top anasını satayım?
Oo, seni de bir yakayım abi. Gel.
Ve senin şey ne yapıyor ya? Benim su altı bombası şeymiş dedi. Altından geçersen bak atabiliyormuş.
Evet evet. Benim yan toplar yedi bu adam ya.
Yangın çıkarma yaptım. <laughs> Bana vermedi ama. Oğlum ben tam önümden de top atabiliyorum galiba dedi. Atamıyor mu acaba? Atamıyorum.
Atıyor olabilirsin, olamayabilirsin.
Bu adam nereye gidiyor?
Tüh ya, onları da indirecektim ya.
Batırdık mı adamı? Süre mi bitti?
Ben çok iyi oynadım bu maçı.
Bende de bir yok etme var.
2 yok etme var, 86 hasar vermişim.
Oha.